Ülkeyi bu hale getirmişler. Halen de
Murat Kurum'un kent lokanı hizmet değil, biz iki saatte otuz dokuz açarız dedi.
yani onlar bir şeylerden utanmaları gerek. Buradaki kuyrukları oluşturuyorlar. Onlar hep bunların bırakmış oldukları eserlerdir yani.
Enkazlar.
Yani enkazlardır. Burada yani yapılan hizmetlere de halen daha karşı geliyorlar. Yapamadıklarını bırakın, İmamoğlu yapıyor bir şekilde. Enkazları toparlayarak geliyor yani. E bu adı,
Acaba biz düşünmedik de kıskanıyor olabilirler mi?
e, kıskanıyorlar tabii ki.
Biz böyle bir şey düşünmedik.
Yapamıyorlar, beceremiyorlar. Yap ya <laughs> ya bu ya şöyle bir şey diyeyim.
Yani bir belki çok para gördüğü için.
Yani Murat Kurum gibi adamlar, diğer e, diğer partideki arkadaşlar falan filan, bunların yerinde olsam sokağa çıkacak yüzleri bile yok. O kadar milleti toprağın altına gömdüler ya.
İliç, Erzincan, evet.
Yani her tarafı yani ona bak şey e, nedir e, imar barışı getirdiler, toprağın altına gömdüler. O kadar enkazları var ki hangi birinden bahsedelim yani.
Benim Sinem Dedetaş mı Hilmi Türkmen mi Üsküdar'da?
Abi yani tartışılmaz. Sinem Hanım gibi bu, bu kadar liyakatlı, bu kadar düzgün bir kadın var mıdır yani? Onları karşı karşıya getirmek bile yanlış bir olaydır bence.
Kazanır mı Sinem Hanım? Kazanır mı Sinem Hanım?
Herhalde kazanacak yani. Başka bir alternatif mi var yani? Herkes görüyor, evet.
on yıldır Hilmi Türkmen var diyorlar. O da.
Hayır efendim, Hilmi Türkmen ne yapmış? İşte belediyede iki bin yedi yüz tane personel var. Zaten bin iki yüz tane çalpazarlı çalışıyor yani. Kime ne yapmış? Hangisine dokunmuş yani?
Öyle mi?
Üsküdar'lı bir tane arkadaşımız burada çalışan bir tane var mıdır? Hep dışarıdan kendi adamlarını getirip belediyeye koymuş yani.
Vay be.
E bunları halk görüyor, herkes görüyor yani. Bunları görmüyorlar mı yani?
Efendim İ B B'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Ya yani demin de diyorum tartışılmaz. Bunları karşı karşıya getirmek bile yanlıştır ya.
Öyle mi?
Ekrem Başkan bir liderdir ya. Eğer Ekrem Başkan ceke, ceketini çıkardı mı olay bitiyor.
Ama onlar öyle demiyorlar. Ekrem çivi çakmamış diyorlar.
Bitiyor.
Kolları sıva ceketi çıkar.
Tabii tabii. Kravatın <laughs> o yakında kravatı da çıkar.
Beraberdim. Hepsiyle beraber.
İmamoğlu deyince bir özgüven geliyor, heyecan geliyor, umut geliyor. İnsanlara bu kadar bir şeyin içerisinde o kadar bir umut daha umut veriyor ki, o kadar şey, güzel şeyler yaptı ki. Ya yollar yapıldı, altyapılar yapıldı. Üsküdar meydanında arabalar suda, denizle birleşmişti ya. Bunları görmüyor muyduk ya? Kurban bayramlarında kanlar böyle denizde aktığında utanıyorduk ya.
Ayırdı onlar hepsini, evet.
Bu dünyanın en boğazı ya. Bundan başka boğaz var mı? Kanla bürünüyordu yani ya.
Efendim otuz bir Mart'ta kim güler?
E bir, herhalde
Puan kaç fark olur? Biraz bal damlası.
e, ben şöyle bir şey diyeyim. En kötü on iki, on iki puanla Üsküdar'ı al, alırız.
on iki puan farkla.
Tabii ki on iki puanla.
Peki Büyükşehir?
Büyükşehir'de aşağı yukarı e, tahmini on beş falan fark oluşur.
on beş puan.
Tabii tabii tabii.
Abi bir Nisan'a buraya geliriz.
Gelin tabii, burada bayram yapacağız. Burada davullar falan çalacağız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.